Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ee, geçen gün araziye de kullandık. Bayağı bozuk yolda kullandık motorumuzu. Ee, ondan sonra elektrik tesisatında herhalde bir soket yerinden çıktı. Şimdi el marşıyla çalışmıyor. Ayak marşıyla çalıştırabiliyorum motoru sadece. Evet, bir de bu ön amortisörden e, keçe patladı. Yağ kaçırıyor. O keçeleri de aldım. Onları değiştireceğim. Şöyle göster. Kopuk, bakın şurada görünüyor. Tam kopuk orası, tel, tel birbirinden. Çıktığı bir şeyler olduğu gibisinden düşünürken e, sigortamız patlamış. Evet, keçelerimiz bunlar arkadaşlar. Bunları değiştireceğiz. Evet. Çok zor açılıyor. Evet, bunu aç. Bu toz keçesini çıkartıyoruz. Evet. Vurarak. Evet. Parça temizliklerini yaptık. Şu iki tane keçeyi değiştirmek için şunlar komple sökülüyor böyle. Çalıştık. Şimdi bir kahve molası vereyim. Ondan sonra tekrar devam edelim. Evet. Yeni sigortamız da geldi. İlk önce alttan bunlar çıkmıştı. Bunları koyuyoruz. Sonra yeni keçemizi koyuyoruz. Yeni keçenin üstüne eski keçeyi koyuyoruz. Ve eski keçe sekmanımızı atıyoruz gene. Keçe yerinden çıkmasın diye. Sekmanımız hem el kontrolü hem göz kontrolü yaptık. Ee, bu da tamam. Sonra bunların üstüne şunlar vardı ya. Toz keçelerimiz bunlardan. Toz keçelerini de Şuna şunu atıyoruz. Yayımızı koyuyoruz. Yayın dar tarafı gene buraya geliyor. Ondan sonra bunu böyle koyuyoruz yere. Şurayı göstereyim. Burası çıktı dışarıya böyle. Şimdi burası zaten konik olduğu için rahat geçiyor. Bu tamam şimdi. Şimdi buraya on numara yağımız var. Bunun içinde de seksen miligram yağ var. Tekinin içine yayın dar tarafları aşağı geliyor. Yayı sallıyoruz içeriye. Evet. Sonra buradan çıkan kütüğü üstüne koyuyorum. Şu şekil. Bunu da basıyorum. Sonra bu zaten o-ringli cıvatamız. Bunu da üstüne sıkıyoruz bunu. Kapatıyoruz burayı. Bunları üstündeyken daha güzel sıkacağım. Şimdilik böyle. Tamam. Bu kadar yeterli. Bu kütüğümüz hazır. Şimdi aynı işlemi diğer kütüğümüze yapacağız. Evet, iki kavalımız da hazır. Şimdi motoru toplamaya başlıyoruz. Burayı taktık. Evet. Şöyle yapalım.
Şimdi bu böyle dönerken kilometre okuyor mu diye bakacağız. Evet. Kilometre sayacını kontrol ettim. Tekeri döndürdükten sonra kilometre sayacı da e, devam ediyor. Bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Başka takılmayan bir şeyimiz var mı? Ha, şu Mondial yazısı var. Şu Mondial yazısını takalım. Evet, yeni sigortamızı taktık arkadaşlar oraya. Şimdi muhafaza kapağını kapatacağız. Şimdi bir test sürüşü yapacağız. Takımlarımızı toplayalım ilk önce. Buraları el marşıyla çalışmaya başladı. El marşıyla çalışıyor. Ee, ışıklar yerine geldi. Kornamız ötmüyordu. Kornamız da çalışıyor. Dörtlerimiz pırpır yapıyordu. Onlar da kesildi. Sadece sigortaymış. üç liralık sigortayla işi hallettik. Ee, beş liralık e, keçelerle de ön keçelerimizi değiştirdik. Evet, şimdi bir tur atalım bakalım. Evet arkadaşlar, test sürüşünü yaptım geldim. Buralarda herhangi bir yağ kaçağı görünmüyor. Güzel yani. Buralar bir turda hemen çoğulurdu. Yağ fışkırırdı. Evet arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.